Gökyüzü karanlık, dalgalar hızlı ve 1912 yılının o korkunç gecesi, dünyanın en büyük ve en güvenli gemisi olarak tanıtılan Titanik batmaz denildi. Ama kader farklı yazıldı. Titanik, White Star Line şirketi tarafından inşa edildi. 269 metre uzunluğundaki bu dev gemi, lüksün ve güvenliğin simgesi olarak lanse edildi. 10 Nisan 1912'de Southampton'dan New York'a doğru yola çıktı. Gemide 2200'den fazla yolcu ve mürettebat vardı. Birinci sınıf yolcuları saraylardan farksız odalarda konaklıyor, en iyi yemekleri yiyordu. Ancak gemide büyük bir sınıf farkı vardı. Alt sınıf yolcuları dar ve basit kamaralarda seyahat ediyordu. 14 Nisan gecesi saat 23.40'da küçük bir buzdağı bile dev Titanik'in sonunu getirdi. Saatler içinde su almaya başladı ve 15 Nisan'da saat 2.20'de ikiye bölünerek okyanusun dibine gömüldü. 1500'den fazla insan hayatını kaybetti. 700 kişi kurtulmayı başarsa da filikalar yetersizdi. 1985 yılında Titanik'in enkazı bulundu ve hala incelenmeye devam ediyor. Titanik sadece bir gemi değil, insanlığın kibri ve hatalarının bir hatırası oldu. Unutulmaz bir trajedi olarak tarihteki yerini koruyor.